Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta kupa kasma taktiği göstereceğim. Taktiklerimiz kesinlikle işe yarıyor. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyip beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu serimiz gerçekten kanalımızdaki en sevilen, en beğenilen serilerimizden bir tanesi. Zaten izlenme sayısı ve aldığı like'la kendini ön plana çıkartıyor. Her neyse arkadaşlar, bu serimizin daha fazla gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan video like atın hemen. Eğer videoya 50 like gelirse bu serimizin diğer videosu en kısa bir zamanda gelecek. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada gerçekten izlenmelerimiz çok iyi. Hem de bayağı iyi arkadaşlar. Ama maalesef abone sayımız o kadar da iyi değil. Gerçekten videolarımızın toplamı 10.000 izlenmeye kadar çıktı. Ama hala abonemiz maalesef 115. Aslında kötü değil ama arkadaşlar gerçekten izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor. Lütfen destek vermek amacıyla beni yeni görenler mutlaka ailemize katılsın. Lütfen aşağıdan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Şimdi hemen direkt konumuza geçelim. Kupa nasıl kasılır? Yapmanız gereken öncelikle arkadaşlar düşük rütbeli karakterinizi seçeceksiniz. Düşük kupalı karakterinizi seçin. En düşüklerle oynayın genellikle. Yani eğer kupanızı, bu genel kupanızı yüksek tutmak istiyorsanız en düşük kupalı karakterlerinizle oynayacaksınız. Mesela şu an bizim seçtiğimiz karakterin kupası bayağı bir düşük, 52. İyi, rütbe 5'te. Evet arkadaşlar, karakterinizi seçtiniz. Ondan sonra yapmanız gereken savaş topuna gireceksiniz. Tek hesaplaşma falan bunlara girmenize gerek yok. Savaş topuna girin ve arkadaşlar oyuna girdikten sonra öncelikle bir haritayı kontrol edin. Seçtiğiniz karakter bu haritaya uygun mu? Ona bakın. Eğer uygun değilse seçtiğiniz karakteri değiştirin. Ondan sonra uygun bir karakter seçtikten sonra oyuna başlayın. Oyuna başladığınız zaman yapmanız gereken sadece arkadaşlar uzaktan uzaktan rakibe vuracaksınız ve sürekli geri kalacaksınız. Rakiple aranızda baya bir mesafe olsun mutlaka. Kesinlikle ölmemeye çalışın. Şu an bilgisayardan oynuyorum bu arada arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sürekli uzaktan uzaktan rakibe vuracaksınız. Dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar yaklaşmayın, yani ölmeyin. Yaklaşın ama ölmeyecek şekilde yaklaşın. Şu an öldük ama golümüzü attık görmüş olduğunuz gibi. Biz sürekli uzaktan uzaktan vurduğumuz için avantajlı oluyoruz. Evet, bunu da kestik. Çok iyi cidden. Şu an tekrardan ultimiz açık.
Ve çok iyi cidden, çok güzel bir gol attım görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir maçtı. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde uzaktan uzaktan rakibe vurarak rakibin kalesine yaklaşıyoruz. Zaten onlar doğana kadar ben kaleye nişan almıştım ve rahat bir şekilde golümü attım ve oyunu kazandık. Bu şekilde oyun kazanabilirsiniz. Eğer gerçekten dediklerimi yaparsanız rahat bir şekilde kupa kasabileceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunda kesinlikle heyecan yapmayın. Sürekli uzaktan uzaktan rakibi dürteceksiniz. Canını indirin. Yani kendiniz hasar almayacağınız şekilde rakiple aranızda bir mesafe belirleyin. Ondan sonra sürekli rakibi uzaktan uzaktan vurun. Ve bu şekilde yaptıktan sonra zaten dediğim gibi rakibi kesiyorsunuz. Ondan sonra kaleye yaklaşıp rahat bir şekilde kendi golünüzü atmış oluyorsunuz. Ve tekrardan bir maç daha atacağım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Evet, çıkış yapalım. Görmüş olduğunuz gibi o ilk maçımızı kazandık. Şimdi tekrardan oyuna başladım. Evet, oyunumuz başladı. Aynı şekilde yapacağım. Sürekli uzaktan uzaktan rakibe vuracağım ve ölmemeye çalışacağım. Biraz geri çıkalım çünkü canımız bayağı biraz. Canınız azken kesinlikle saldırmayın. Ve şimdi geri çıkacağım tekrardan. Öncelikle canımı doldurmaya çalışacağım. Evet, çok iyi cidden. Kestim ve topu da şimdi uzaklaştırıyorum. Tekrardan geri çıkalım. Canımızı dolduralım. Kesinlikle takım arkadaşlarınıza güvenmeyin. Bundan dolayı ölmemeye çalışın. Şu an öldük ama yapacak da fazla bir şey yok. Gerçekten rakip bayağı bir güçlü. Evet, kestim, çok iyi cidden. Ve şu an onu da kestim ve görmüş olduğunuz gibi golümüzü attık, çok iyi cidden. İlk golümüzü attık. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Savunma bile yapsak oyunu kazanabiliriz. Şu an bizim takım gerçekten çok kötü. Rakip de tam tersi gerçekten bayağı bir iyi. Ama ona rağmen yeniyoruz. Çünkü dediğim gibi sürekli uzaktan uzaktan vurup ölmemeye çalışıyorum. Çok iyi cidden. Son bir dakika. Ve sürekli topu uzaklaştırmaya çalışacağız. Bir dakika boyunca gol yemezsek oyunu kazanacağız. Şu an karşı kaleye yaklaşmak gerçekten çok zor. Ve maalesef kestim ama golü yedik. Şimdi tekrardan savunma yapmaya çalışacağım.
Evet, şu an onların kalesine doğru yaklaştık. Çok iyi cidden. Bu bayağı bir iyi. Şu an avantajlıyız. Derken dediğim gibi rakip bayağı bir güçlü. Öldük maalesef. Şimdi tekrardan doğacağız ve savunma yapacağım. Hemen topu uzaklaştıralım. Biraz canımızı dolduralım. Biraz geri çıkalım. Ve çok iyi cidden. Ölmeden karşımızdakini de öldürdük. Evet, ultimiz açık, çok iyi. Evet, geri çıkalım. Canımızı dolduralım. Ve maalesef arkadaşlar yenildik. Gerçekten takımımız bayağı bir güçsüzdü. Ve karşı rakip gerçekten bayağı bir güçlüydü. Ve sürekli hepsi uzak sıkıcı olduğu için, bizde de Mortis olduğu için onlara yaklaşamadan ölüyordu. Ama biz elimizden geleni yaptık. Hatta ilk dakikalar golümüzü atmıştık. Yani gerçekten güzel bir maçtı. Yenilmemiz de tamamen şans. Takımımız bayağı bir kötü olduğu için yenildik. Arada bir bu şekilde yenilebilirsiniz ama genellikle her çıktığınız maçı kazanacaksınız. Mutlaka dediklerimi yapın. Umarım arkadaşlar herkes istediği kupaya çıkabilir. İstediği kadar kupa kasabilir. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi aşağıdan video like atıp ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.